Hangi iPhone alınır? Bu soruyu çok fazla soruyorsunuz ve bu videoda size en doğru iPhone'u aldıracağımı düşünüyorum arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlarda bir sorunuz varsa sormayı unutmayın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Ayrıca yorumları sola kaydırarak hype butonuna basıp ekstra destek olabilirsiniz. Bu da beni desteklemek için çok önemli arkadaşlar. Lütfen hype vermeyi de unutmayın. Şimdi gelin abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız videomuza geçiş yapalım. Öncelikle birazcık pahalı modellerden ucuz modellere doğru gelelim. Çünkü bence pahalı modellerde tercih edilmemesi gereken modeller de var. Mesela ben yakın zamanda iPhone 17 Pro Max'in bir inceleme videosunu yaptım arkadaşlar. En pahalı modelden başlıyorum. iPhone 17 Pro Max tabii ki paranız varsa kaliteli, kamerası güzel, işlemcisi çok iyi, genel olarak çok iyi bir telefon. Ama ben iPhone 17 Pro Max'ten ziyade 16 Pro Max'in daha çok tercih edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi niye diyeceksiniz? Bir telefona bu kadar para vermişken kılıfın telefonu çiziyor olması, telefonun renk atıyor olması ve böyle problemlerle karşılaşıyor olması bence çok üzücü bir şey. Bunları da göz önüne aldığım zaman malzeme kalitesi iyi değilse ülkemizdeki vergilerle birlikte bu kadar para vermeyi hiç mantıklı bulmuyorum. iPhone 17 serisinde tek mantıklı bulduğum telefon iPhone 17'nin düz modeli arkadaşlar. Eğer pahalı bir iPhone almak istiyorsanız, iPhone 17 serisi yeni bir seri olsun istiyorsanız bence düz bir iPhone 17'yi tercih edin. Bir kere ön kamera, ekran artık 120 Hz, işlemcisi çok güçlü, pil performansı da mükemmel. Bunların hepsini göz önüne aldığımız zaman bence iPhone 17'nin performansı kesinlikle tercih edilmek için yeterli oluyor arkadaşlar. Ama bir aşağı modele geldiğimizde de iPhone 16 Pro Max'i çok beğeniyorum. Yani aslında şu ana kadar iPhone 17 Pro Max, iPhone 17 Pro ve iPhone Air'ı almam. iPhone 17'yi alırım, bir de iPhone 16 Pro Max'i alırım. Böyle düşünebilirsiniz. iPhone 16 Pro Max'te geçen sene çıkmasına rağmen performansı çok iyi, kameraları çok iyi, işlemci ve pil performansı mükemmel. Ayrıca kasa dayanıklılığı malzeme olarak da çok iyi arkadaşlar. Şimdi bir telefon aldığım zaman ben önce işlemci performansı ve kamera performansına bakıyorum. Bunun yanında da pil performansıyla dengeli olmasını bekliyorum. Ama 16 Pro Max bunların hepsini sağlayan ve boyut olarak da benim çok hoşuma giden bir telefon. Ben biraz büyük bir telefon seviyorum. Bu yüzden 16 Pro Max'i daha çok beğeniyorum. Biraz daha aşağı geldiğim zaman iPhone 16 Pro'yu almazdım. Fiyat performansının çok dışında kalıyor. Bir de pili birazcık hızlı bitiyor arkadaşlar. Düz iPhone 16 modelini ben daha çok beğeniyorum. iPhone 16 serisinden ya düz 16'yı alırdım ya da 16 Pro Max'i alırdım. 16 Pro Max veya iPhone 17'yi de tercih edebilirsiniz ama 16 Pro Max'in iPhone 17'ye göre çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. iPhone 16'nın düz modelinde yapay zekanın bütün özelliklerini destekleyeceği ve henüz eskimeyen bir model olduğu için tercih edebileceği modeller arasında yer alıyor. Evet, 60 Hz ekranı var. Evet, 16 yerine 16 Pro tercih edebilirim diyecek insanlar bulunuyor. Ama bence iPhone 16, 16 Pro'ya göre çok daha fiyat performans ve tek eksiği baktığınız zaman üçüncü bir kamera ve ekran olarak düşünebilirsiniz. Ben içerik üretmeme rağmen 3 kameralı bir iPhone kullanmıyorum ve sizin de 3 kameralı bir iPhone'a ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Bunlar tamamen görsel şovlar. Gerek yok. Paramız cebimizde kalsın. Biraz daha fiyatları aşağı çektiğimiz zaman iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro ve iPhone 15 serisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Burada da 15 Pro Max veya iPhone 15'i tercih ederdim. Şimdi arkadaşlar size sebebini söyleyeyim. 15 Pro Max zaten eğer ikinci el temiz bulursanız gayet iyi bir telefon. Performansı güzel, pili uzun dayanıyor, kameraları da çok kaliteli çekim yapıyor. 15 Pro pili hızlı bitiyor, fiyatı çok yüksek ve çok amaçsız bir telefon. Kesinlikle tercih etmezdim. iPhone 15'in 256 GB'ı. Bakın burası çok önemli, 128 değil. Şimdi hep 256 tercih edeceğiz bütün iPhone'larda. Eğer iPhone 15'in 256 GB ile iPhone 16'nın 256 GB arasında fiyat farkı olarak çok fazla fark yoksa, bazen kampanyalar oluyor ve fiyatları birbirine çok yaklaşıyor arkadaşlar. Bu durumda iPhone 16'yı tercih ederdim. Ama aralarında çok fiyat farkı varsa iPhone 15 256'da bence kesinlikle tercih edilebilecek modellerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. iPhone 15'in 256'sı, 128'i değil. Abi şimdi neleri tercih edeceğiz o zaman? 17, düz 17, 16 Pro Max, iPhone 16, 15 Pro Max veya iPhone 15. Bir de en uygun fiyatlı iPhone'u söylüyorum sizlere şimdi. iPhone 16e. Evet, size çok ilginç gelebilir. Tek kamerası var. Biliyorum ekranı 60 Hz ama tek kamera içerik üretmeyen kişilerin çoğuna yetecektir. Çok fazla zoom yapamıyorsunuz. Belki makro çekim de yapamıyorsunuz. Belki geniş açıda çekmiyorsunuz. Ama içerik üretmeyen herkes için tek kamera fazlasıyla yeter. Ayrıca işlemcisi iPhone 16 gibi bütün yapay zeka özelliklerini destekliyor ve çok yeni bir işlemci. iPhone 16 ile aynı işlemciyi kullanıyor baktığınız zaman. Çok iyi işler çıkartıyor. Şimdi 16 ile aynı işlemciyi kullanıyor olması ilerleyen zamanlarda yapay zeka güncellemelerini ve yeni çıkacak olan sürüm güncellemelerini de uzun süre alacağı anlamına geliyor. Pil performansına baktığımızda da bir günü çok rahat çıkartıyor. Şimdi en ucuz ve fiyatlara baktığımızda da bayağı ucuz yani. 40-35-40 arasında yer alıyor. Mükemmel bir fiyat bandı var arkadaşlar. Bunları da göz önüne aldığımız zaman ben iPhone 16e'yi satın almanın çok mantıklı olduğunu düşünüyorum. Kamerası dediğim gibi içerik üretmeyen fakat iPhone kullanmak isteyen herkese fazla fazla yetecek. Hem ön hem arka kamerası. İşlemci konusunda çok iyi bir işlemci kullanıyor. Ve arkadaşlar hafıza olarak da bence 256'yı alın. Gayet yeterli bir hafıza olacağını düşünüyorum sizler için. İkinci el temiz bulabilirsiniz. İlla sıfır almak zorunda değilsiniz. Değişeni yoksa temizse ikinci el alınabilir. Bu modelin de rahatlıkla tercih edileceğini düşünüyorum. Şimdi bir aşağı serilere baktığımızda iPhone 14, 14 Pro, 14 Pro Max, 13, 13 Pro, 13 Pro Max ve aşağısı. Bunları bu dönemde kesinlikle tercih etmezdim. Bak bir kez daha söylüyorum, kesinlikle tercih etmezdim. Bir kere bu modellerle aynı fiyatlarda Android telefonlarda çok iyi modeller var ve hepsi çok güncel telefonlar. iPhone 13 dediğiniz telefonun muhtemelen bu yıl sonunda güncelleme desteği bitecek. 13 serisine gerek kalmayacak. 14 dediğimiz telefonda seneye bitecek. Yani 1-2 sene telefon kullanımı ve 1-2 sene güncelleme alacak bir telefon için bu kadar para bağlamak bana hiç mantıklı gelmiyor. Kesinlikle ama kesinlikle tercih edilmesi gereken en önemli nokta arkadaşlar iPhone 16e en düşük fiyatta. Yukarı doğru çıktığımızda iPhone 15 256, 15 Pro Max, 16 256, 16 Pro Max veya iPhone 17. Ben bir iPhone alacak olsam bu iPhone'ları tercih ederdim. Sebepleriyle de anlattım.
Şimdi normalde videoyu erkenden kapatacaktım aslında ama yorumlarda çok soracağınızı biliyorum. Abi Android tarafında neler tercih edilebilir peki? iPhone 13, 14 serileri yerine 11 ve 12'yi saymıyorum bile. Şimdi şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Pahalıdan ucuza doğru gidiyorum. S25 Plus, Samsung S25, ondan sonra S24 Ultra, S24 Samsung tarafında. Xiaomi tarafında Xiaomi 15, Xiaomi 15T Pro, 14T Pro. Samsung tarafında S25 Fan Edition. Bunu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Honor 400 Pro ve Honor 400. Bu telefonlara baktığımız zaman bu telefonlar iPhone 11, 12, 13 ve 14 serileriyle aynı paralara satılıyor. Yani muadil fiyattalar. Bu göz önüne alındığı zaman bir kere bu saymış olduğum telefonlar daha bir yıllık telefon. Ve bunların kameraları da gerçekten kendi fiyat bandına göre çok iyi kameralar. Yani aldığım zaman abi bunun kamerası çok kötü, işlemcisi çok kötü, pili çok hızlı bitiyor. Asla böyle şikayetlerinizin olacağı telefonlar değil. İşlemci performansları çok iyi, pil performansları çok iyi, kamera performansları çok iyi. Ayrıca iPhone 13, 14 serileriyle kıyasladığım zaman onlardan daha iyi çekim yapıyorlar. Özellikle Xiaomi, Samsung, Huawei tarafları, Huawei'de de mesela Pura 80 Pro var. Aynı şekilde bu fiyat bandında tercih edebilirsiniz. Ve bu telefonlar, Honor telefonlar mesela kamera konusunda kendilerini çok geliştirdiler ve emin olun bana iPhone 13 ve iPhone 14 serilerinden çok daha iyi çekim yapıyorlar. Çok daha uzun yıllar güncelleme alacaklar ve çok daha yeni güncel bir telefon kullanmış olacaksınız. Üstelik yapay zeka özelliklerini de bu telefonlar destekliyor. iPhone 14 ve 13 serilerinde yapay zeka özellikleri de yok. Bence bunların hepsini göz önüne aldığımız zaman tercih edilme sebepleri açıkça ortaya çıkıyor. Bu yüzden arkadaşlar telefon tercih ederken sadece markasına değil teknik özelliklerine ve verimliliğine bakmanız gerekiyor. Her şey kağıt üzerinde de bitmiyor. Bir telefonun en önemli noktası verimli olması. Yani kağıt üzerinde yazan teknik verileri performans olarak sizlere verebiliyor olması lazım. Bunların da hepsini göz önüne aldığımız zaman aslında arkadaşlar ne demek istediğimi çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. iPhone 13, 14 alınmaz. Seri olarak da alınmaz. Almazdım yani, ben şahsi fikrimi söylüyorum. Bunlar yerine saymış olduğum Android modelleri tercih ederdim. Üst modellerde de hangi iPhone'ları tercih edeceğimi söyledim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.